Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, Emre abinizle beraber çok güzel bir içerik hazırladık. Eğlenceli bir hızlı maç atacağız. Hadi bakalım, iyi seyirler. Güzel oldu mu girişim? Ya ben yapıyorum bu iş konuş. Ananız seveyim, hayır. Kanka dur, kanka dur dur. Çok güzel bir bir iki attım. Hoş. Orak atacaktı bana. <laughs> Güzel güzel. Yumruk atmaz mı? Kusura bakmasın valla Arap kardeşimiz. Mermim bitti. Bak şimdi bu kar vuruşu benden izleyicilere gelsin. Bak şimdi geliyor bak. Adam kalın da orada, sen oynayayım mı?
Marked a location.
Geldim. Nice, eline sağlık. <laughs> Arkadaşlar bot bize dalga geçti. Gerçek adam geldi. Şu an sabahın saat onu. Yani arkadaşlar bak işte duvar öyle yapmaz kardeşim. Oy, H S attım. H S attım. Alırsın, H S attı. Çok H S'ydi. Kaçtı kaçtı bu kaçtı. Gelmez bir daha. Hayatta gelemez o. Gel gel. Bekle, dolanıyor. Rahat ol, bekle. Ses verme. Tamam, çok iyi. <laughs> Arkadaşlar biz arıyor şu anda. Hayır. Oy. Helal olsun. Sen, öl- sen ölmedin mi? He, mermisi bana değdi. E, sıkıntı yok. Sağlık olsun, sağlık olsun. Güzel güzel devam et. Hadi bakalım, video geliyor hadi. Güzel güzel. Nice, devam et. Ben yorumlarım, sen devam et. <laughs> Ama adam çok güzel uçtu bana ya. <laughs> Güzel uçtu. Ben ikimiz de öldük sandım biliyor musun? Helal olsun diyecektim. E yine de helal olsun ama <laughs> ikimiz de aldı sandım ben. İki oldu, ben gidiyorum lan direkt. <laughs> Nasıl oluyorsun? Vallahi mı? Kimlere? Türklere mi? Güzel güzel, iyi yapmışsın. Hangi harita? Aldınız mı onları? Dörtçeleri? Yani dörtçeleri ölmeyin de ne yapıyorsanız yapın. En büyük düşmanımız onlar, başka kimse yok yani. Vallah billah camper number one. <laughs> Vallah billah Turkish camper number one. Küllü noob. Telefon good, internet good. Vallah billah Turkish camper. Campura Turkish. Bu kısmı koy kanka. Ne ister? <laughs> İzlenir lan bu video. Rahat izlenir. Bir de açık hava ya, kaliteli gözükür.